Barış! Barış! Ne yaptın sen? Ha? Barış! Ne yaptın? Ha? Ne yaptın sen?
Tamam tamam, yok bir şey. Hiçbir şey olmayacak, hiçbir şey olmayacak. Ne yapacağız Kerem, ne yapacağız? Bir şey yapın! Bir şey yapın! <laughs> Ne yapacağız?
Tamam, bak.
Barış! Barış, çok özür dilerim Barış!
Ha? Ha? Götür bunu, götür!
Barış, hayır!
Sen manyak mısın ha?
Ne yapacağız? Barış, ne yapacağız? Kerem ne yapacağız? Kerem ne yapacağız? Kerem!
Tut.
Tamam, tamam. Ne yapacağız? Bir şey söyle, ne yapacağız?
Ambulans çağır. Ambulans çağır.
Çağırmayacaksınız.
Ne diyorsun ambulans çağıracağım.
Yağmur'un başı belaya girecek, hayır.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ben seni götüreyim. Gel, gel. Gel.
Bir dakika, bir dakika. Ben öyle istiyorum diyerek işin içinden çıkamazsın.
Ben söyleyeceğimi söyledim Sevim.
Neden bu kadar ilgileniyorsun Cem'le?
Sayerler Turizm'in genel müdürü olduğu için.
Güzel. Şirketle ilgili hala bir şeyler hatırlıyorsun demek. Cem'e gelince adımıza, şirketimize yakışmıyor artık.
Neden?
Benim de bildiğim bir şeyler var kendime göre.
Bak Sevim, bunu bir kez söyleyeceğim. O yüzden beni iyi dinle. Cem'i kovmayacaksın. Ayak altında olmasını istemiyorsan bir başka çözüm bul ama asla şirketle ilişkisini kesme.
Bu o kadar da
Sevim, ben çok ciddiyim.
Bana bir açıklama yapmazsan...
Ben sana hiçbir açıklama yapmak zorunda değilim. Ne diyorsam onu yapacaksın. Cem şirkette kalacak. İşte o kadar.
Aç, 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 aç. İyisin, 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 iyisin. İyisin, iyisin. Al Zeynep, Zeynep al. İyisin, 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 iyisin. Buraya bas, buraya bas.
Ben buradayım. Tamam, ben buradayım.
İyisin, iyisin.
Tamam, hiçbir şey olmayacak, merak etme. Bak ben buradayım. Ben buradayım, hiçbir şey olmayacak. Ölmeyecek değil mi? Bir şey olmayacak. Ölmedi değil mi?
Ölmedi.
Yağmur, iç şundan hadi.
Ya ben ne yaptım? Ya ölürse ya bir şey olursa? Ben cidden bilerek yapmadım bunu. Yani bir şey söyleyeceğim ne olur.
Ölmedi canım, ölmedi. Hiçbir şey olmadı, dur. Merak etme.
Tamam, tamam bir şey olmayacak, bir şey olmayacak.
Rıza abi. Merhaba, ben Kerem. Şey diyeceğim bak, acil bir durumumuz var. Ben hemen size geleceğim. Sonra anlatacağım size. O muayenehanede olmanız lazım. Şimdi oraya geliyorum, yoldayım. Size anlatacağım, sonra anlatacağım. Tamam. Olduk. Tamam, tamam, bye.
Tamam. Sadece bir iki dikiş değil mi Kerem? Başka hiçbir şey olmayacak. Geçecek hemen.
Aynen, aynen, aynen kardeşim bak sabret. Hemen gideceğiz. İki dikiş olacak, ondan sonra hemen çıkacağız, tamam mı? İyisin, iyisin, iyisin Barış bak. Barış iyisin, tamam mı? Tamam iyiyim. Aynen, aynen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.